Bu videoda arkadaşlar yapay zeka ile takılar için ürün görseli nasıl oluştururuz onu göstereceğim. Adım adım anlatacağım. Videonun içeriğinde arkadaşlar birinci adımda kaliteli çekilmiş ürün görsellerimizin olması gerekli. Yani stüdyo çekimi fotoğraflarının olması gerekli. Etsy için özellikle. İkinci aşamada ChatGPT ile ürün görseli için prompt yazdıracağız. Nasıl bir ürün görseli çıkaracağımızı ChatGPT'den isteyeceğiz aslında ürün e, fotoğrafında. Sonra ChatGPT ile ürün görseli oluşturmayı, en son aşamada da arka planı değiştirip e, kullandığımız ChatGPT dışındaki araçları kullanarak yine ürün görseli nasıl oluştururuz onu göstereceğim. Video bu kadar olacak arkadaşlar. Dilerseniz ilk önce ChatGPT ile başlayalım. Buraya şimdi diyor ki nasıl yardımcı olabilirim? Benim ürün görselim arkadaşlar. Ee, şöyle bir ürün görseli ben size açıyorum şimdi. Ürün görselim bu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şu an. Ürün görselim gümüş, altın kaplama ve e, yüzük. Ortasında kartal logosu var. Bununla alakalı bir şey başlatacağız. Şey yazacağız. E, prompt yazacağız diyeyim. O tarafta. Şimdi ben bir e, gümüş yüzük görselini daha iyi oluşturmak istiyorum. Evet, derdimiz bu. Bu yüzükleri e, ortasında kartal logosu var. Halka kısmı ise halka kısmı var ise altın kaplama. Altın kaplama. Ürünümüz bu. Tamam. Şimdi ürünü şöyle oluşturmamız lazım. Ee, ben diyorum ki ben bu ürünü kasvetli kartal figürleri veya kartal yok veya yazmıyor, kartalları olan bir arka planda gerçekçi bir şekilde çekilmiş bir stüdyo fotoğrafı gibi sunmanı istiyorum. Tamam. Bunun için ee, bunun için bana prompt örnekleri yaz. Daha iyi sunum olacağını düşün. Deyip ürün görselimizi arkadaşlar buraya yüklüyorum. Şimdi bu ürün görselimiz nerede? Burada. Şimdi promptu yazdırdım ve ürün görseli oluşturmadan önce prompt isteyeceğim. Direkt isteyebiliriz. Hı. Kasvetli kartal tema arka plan stüdyo çekimi diyor. Alternatif dumanlı ve güçlü arka plan. Bakın önerdi. İlk fotoğrafı atıp bir e, fotoğraf oluşturmasını istemek de var. Ama prompt yazıp, yani bu şekilde prompt yazarsanız onun önerdiği promptları kullanarak da farklı bir kombinasyon fikri, yüzük ve el diyor mesela. Tamam, direkt bunu deneyelim mesela. Evet. O Midjourney'den çekmiş gibi zaten. Bunu oluştur. Mesela bunu oluşturmasını istiyorum. Yani biz neredeyiz? Prompt'u yazdık. Kaliteli ürün çekilmiş. E, kaliteli çekilmiş ürün görselimiz var. ChatGPT ile prompt yazdırıyoruz. Yazdırdık. Ürün görseli oluşturmamız üçüncü aşamada. En sonunda da farklı e, uygulamalarla farklı şeyler, tasarımlar deneyeceğiz. Biri ücretli, biri ücretsiz arkadaşlar. Onları da kullanabilirsiniz. E, ChatGPT'nin dışında. Şimdi bu bunu oluştururken arkadaşlar ben size şunu e, göstereyim. Burada PhotoRoom var. PhotoRoom zaten hepimizin bildiği e, yapay zeka araçlarıyla ürün görseli oluşturduğumuz bir e, uygulama, web uygulaması. Mobil app'i de var ayrıca. Burada şimdi bir fotoğraf seçin diyor. Biz seçelim. Tamam. Bunu seçtim. Bakın burada beyaz arka planı zaten e, şey yaptı. Şöyle kapattık. Burada yapay zeka gölgeler diyor. Bakın gölgelendirme ekledi. Gördünüz mü? Bakın şöyle yaptık. Gördünüz mü? Arka plana gölge ekledi şuraya. Çok güzel çalışıyor bu tarafta. Yapay zeka arka planlar diyor. Tıkladım buna. Tıkladığımda gölgemiz duruyor. O gölgeyle beraber farklı arka planlar öneriyor bize. Burası şeye göre biraz daha amatör çalışıyor e, denilebilir. E, ChatGPT'ye göre, ChatGPT'nin yeni versiyonuna göre. Fakat burada sadece ürün görseli oluşturacak insanların kullandığı bir uygulama olduğu için fiyat performans açısı e, açısından daha iyi diyebiliriz o tarafta. Şimdi başka bir app'imiz daha var. Onu da göstereceğim. Bakın. Yani üstüne denecek hiçbir şey yok.
Müthiş oluşturdu arkadaşlar. Arka planı görüyorsunuz. Bu ürün görselini indirip e, Etsy'de listeleyebilirsiniz arkadaşlar ürünlerinizi. Müthiş oluşturdu. Kasvetli istediğimiz için böyle. Daha aydınlık istersek daha aydınlık yapabilir. Mesela diyelim ki ne diyelim? Kasvetli kartal temalı. Mesela şu stüdyo çekimini diyelim. Şu Enter'a bassak zaten oluşturur o. Bunu oluştururken arkadaşlar ben hani oluşturmasını beklemeyelim. E, PhotoRoom'dan devam edelim biz. Burada e, şurada bir şey demiş ya. Gelelim. Mesela şeyi merak ettim. Şurada oluşturduğu bu promptu alıp PhotoRoom'a yazdığımızda ne sonuç verecek ona bakalım. Generate image dediğimizde. Bakın daha hızlı bir görsel oluşturdu ama şeyden daha iyi mi daha kötü mü baktığınızda şimdi aynı promptu ChatGPT'den aldığımız promptu PhotoRoom'a yaptık, yazdık. O da bu şekilde bir şey oluşturdu arkadaşlar. Şimdi ona geliyorum. Bakın burada Stephen Men's Hand Wearing Silver dedik ama bakın ona ekleyemedi. Niye? PhotoRoom'da çünkü öyle bir özellik yok şu an için. Ama diğer yani şu oluşturacağım bu görseldeki pardon e, bu değil elli de eklemedik. Şunu eklediğimiz için onu oluşturdu. Bu görselle şimdi oluşturan oluşturulan görselle şunun farkına bakalım. Aynı mı oluşturacak, benzer mi oluşturacak, daha gerçekçi mi, daha değil mi vesaire. Şimdi dört tane daha oluştur diyorum. Bakın yine kasvetli bir sunum. Arka planda biraz böyle kartal silüetleri karmaşık geliyor burada. Bakın burada da kartaldan çok karga gibi gözüküyor. Ee, hızlı da oluşturduğu için biraz e, kötü çalışıyor diyebilirim o tarafta. Şimdi bakın burada kartal figürleri daha kaliteli, ürün görseli daha kaliteli olduğu için daha güzel bir görünüm sağladık bu tarafta. Bakın daha güzel bir görünüm sağladık. Şu bir e, şeyi var. Ürünümüzün tasarımıyla bunun oluşturduğu tasarımda e, baktığınızda farklılıklar var arkadaşlar. Silüetli görsellerde böyle biraz hatalı çıkarıyor e, OpenAI tarafı. Fakat normal diğer yani şöyle yapalım. Şimdi burada tanıttığımız şey neydi? Tamam. Bakın şimdi buraya gelelim. Ee, ikinci ürünümüz de şimdi burada PhotoRoom'dan nasıl yapılacağını gördünüz. Ee, üçüncü yazılımı göstermeden önce e, daha şey ben bir e, altın yüzük görselini daha iyi oluşturmak istiyorum. Bir yüzün özellikle ortasında ne var? Ee, Diamond var. Hal diamond var var oldu. Halka kısmı ise altın kaplama. Halka kısmı altın, halka kısmı altın, saf altın diyelim. Ben bunu kastettik. Ben bu ürünü. Şimdi ben bu ürünü nasıl istediğimi yazacağım buraya. Diyeceğim ki e, ürünün, yani ben bu ürünü şöyle siliyorum. Gerçekten istiyor arka planda. Ben bu ürünü sen nasıl isteyebilirim? Ee, senin nasıl olabilir? Doğal, e, parlak bir arka planda ve ürünü öne çıkaracak bir gövdelendirme ile arka planla ürünü parlak bir arka plan arka planda gerçekten istiyorum, sunmanı istiyorum. Ürünü parlak bir arka planda gerçekçi ürünü tamam, gerçekçi bir şekilde sunmalı. Tamam, basic bir şey yazacağım burada. Şunu oluşturdum, önce ona bakalım. Tamam, e, güzelce oluşturdu. Bu niye böyle oldu? Heh. Şimdi e, ürün görselini yapmadık. Ondan önce şimdi şöyle şuna geldim, düzenlemeye bastım. Prompt kopyaladım arkadaşlar. Ürünün görsel şeyini yazdıktan sonra ürün e, görsellerimizi şöyle birkaç tane olacak şekilde ekliyorum. Farklı açılardan çekilmiş kaliteli ürün görselleriniz varsa tamamdır arkadaşlar bu iş. Yani bakın bizim üç farklı farklı açıdan çekilmiş e, ürün görsellerimiz var burada gördüğünüz gibi. Bu ürün görselleri olduktan sonra e, ChatGPT çok çok rahat oluşturuyor. Biz şimdi silüet seçmedik. Yani silüet içeren, kartal logosu gibi içereni bilerek gösterdim size. Bazen orada bakın daha kaliteli veya üründen farklı bir şey tasarlayabiliyor. Orada biraz kötü çalışıyor ChatGPT. Fakat PhotoRoom'da onu kullanabilirsiniz. Yani şunu yapın, e, onu önereyim. Buradakini mesela atıyorum Photoshop belki kullanırsınız e, veya burayı tamamen değiştirip ürününüzün asıl görselindeki, yani şu silüeti oraya yerleştirmeniz e, daha doğru olacaktır. Şart mı? Değil. E, Zaten uzak bir çekim olduğu için, ama bu yakın çekimde biraz sizi e, patlatabilir müşteriler açısından. Şimdi lüks ürün fotoğrafı arka plan parlak. Mesela direkt bunu deneyelim.
Bunu oluştursun. Ee, bunu oluştururken yine oluşturma süresinde bir zaman kaybetmeyelim. Ee, üçüncü e, ürün görseli oluşturma e, şeyimiz People, Pebblely diye bir şey arkadaşlar. Şöyle yazılıyor. Ben onu da açıklamaya eklerim linkini. Buraya ürün görsellerini ekliyoruz arkadaşlar. kırk tane e, ürün görseli oluşturma hakkımız var. Fakat bu ücretsiz. PhotoRoom ücretli, yüz yirmi beş T L aylık var. Bu ücretsiz kırk tane oluşturabiliyorsunuz. Farklı hesaplar açıp da oluşturabilirsiniz. Burada upload dediğimizde direkt ürün görseli yükleme alanımız var. Burada şöyle, yani mesela şu ürün görselini yüklediğimde e, kötü e, çalıştığını e, deneyimledim ben arkadaşlar. Save asset diyorum. Dedikten sonra şimdi bize önerilenlerde bulundu. Bakın ben buradan yaptım birkaç tane örnek. E, şu görsele tıkladığınızda bakın şuralarını kötü çıkarmış. Gördünüz mü? Arka plan gölgelendirmiş ama buralar çok çok kötü çıkmış. Bir iki tanesinde iyi çıktığı vardı yanlış. Mesela bunu da iyi çıkarmış ama arka planı şey yapmış. Arka plan aynı diye ürün öne çıkmamış. Burada biraz ee, saçmalamış. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da kullanabilirsiniz. Farklı temalar var. Çok basit bir kullanımı var. Mesela Halloween teması var. Generate dediğimizde Halloween'la alakalı şeyler oluşturuyor. Çok hızlı oluşturuyor. Fakat ee, güzel sonuçlar verdiğini söyleyemem. Bakın batırdı burada. Ama ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Belki hani bir iki ürün iyi oluşturabilirsiniz. Burada mesela ben şu ekle dediğimde yeni ürün mü ekleyeceğiz? Yok. Çerçeve vesaire şeyler ekletiyor burada. Ee, şimdi ben o ürünü buraya ekleyeceğim. Bakalım burada nasıl çıkaracak. Ona bakalım. Burada PhotoRoom'da daha iyi çıkarıyor. Çünkü hani PhotoRoom gerçekten iyi. Gerçekten güzel. Arka planlar direkt yapay zeka arka planları seçtim. Mesela şu basic bir tasarım. Bakın gördünüz mü? Şuraları çok güzel temizlemiş. Müthiş çalışıyor. Yani bunu PhotoRoom'u kullanmanızı da öneririm. Ücretli versiyonu. Eskiden ücretsiz de vardı. Şu an ücretli olduğu için e, burayı da deneyebilirsiniz. Pebblely diye bir şey. E, ücretsiz versiyonu var. E, burada internette siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. E, en iyisini e, şey yapabilirsiniz. Bakın burada beyaz arka planda kendi değiştirdi. Stüdyo çekimi yaptırdı bize. Ve çok güzel çıkardı arkadaşlar. Müthiş çıkardı. E, verdiğimiz ürün açılarından birini kullanmış. Çünkü fazla şey yaptık. Cam zemin üzerine parlak ve minimalist takı çekimi e-ticaret odaklı diyor. Direkt bakalım buna. Heh. Lüks moda kataloğu diyor. Şunu deneyelim ya. Lüks moda diyor ya. Bunu deneyelim. Bundan nasıl çıkaracak? Ee, yani siz önce prompt isteyin arkadaşlar. Siz bir şey yazmayın. Prompt istemeniz her zaman daha iyi. Çünkü yapay zeka nasıl bir görsel oluşturacağını size söylesin. O biliyor, daha iyi biliyor. Sizin yazdığınız şey şöyle. Yani şu burada yazan promptun güzelliğine bakın şuna.
Bir de benim yazdığım prompta bakın burada. Açıklamışım sadece. İnsan olarak açıklamışım. Yapay zekadan daha kaliteli bir şey istemişim. Bunu oluşturuyorsun. İşte bunu parmakta isteyebilirsiniz. Bir kadının parmağında isteyebilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Yani normalde yazabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben size her türlü anlatıyorum. Şimdi bunu da göstersin. İyice bir inceleyelim. Burada e, ChatGPT'de de e, Plus aboneliği var bende. Sınırsız görsel oluşturabiliyorum. Yani limiti var ama çok fazla görsel oluşturabiliyorum. E, ücretsiz versiyonda da görsel oluşturma hakkınız var. Şöyle yapın. Onda da üç beş farklı <laughs> hesap açıp e, farklı hesaplarla atıyorum. dört tane görsel oluşturun. Bir ürünü tamamladınız. İkinci bir Google hesabıyla ikinci, yani eğer bir bütçe ayırmak istemiyorsanız ekstradan açıklamada arkadaşlar e, yirmi üç E-Kitaptan oluşan bir Etsy rehberi var. A'dan Z'ye. E, onların hepsini kullanarak iyi bir yol kat edebilirsiniz. Altın takı veya takı satmak istiyorsanız ürün tedariği, paketleme, gönderim vesaire bunlar da sizlere e, hizmet sağlıyoruz. Açıklamadaki linkten kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde oluşturdu. Yani diyecek bir söz yok. Müthiş. E, şöyle diyeyim arkadaşlar. Video bu kadardı. E, dediğim gibi Sellnes'le çalışmak istiyorsanız üretim, fotoğraflama, paketleme, tasarım, ürün listeleme, kargolama gibi e, alanlarda hizmet veriyoruz. Etsy mağazanızı beraber açıyoruz arkadaşlar. E, pasif gelir, e, ana gelir olarak bir e-ticaret modeliyle ilerlemek istiyorsanız e, bana yazabilirsiniz. Instagram'dan Etsy, e, Enes Money, e, Telegram linki, WhatsApp linki vesaire her şeyi zaten açıklamada ileteceğim. Oradan sorularınız varsa yorum yapmayı, e, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.